Günlük hayatının sosyal medyadan takip edilir hale gelmesiyle birlikte Denizli'de sıra dışı bir paylaşım grubu kuruldu. Kısa sürede 9300 üyeye ulaşan Mevlüt Bulma grubu takipçilerine nerede ve hangi merüde mevlütler olduğunu haber veriyor. Gençler o bölgeden geçerken acıkanlar ve ihtiyaç sahiplerinin takip ettiği grup sayesinde hem bedava yemek yiyenler hem de sevap kazanan cemiyet sahipleri mutlu oluyor. Buraya Mevlüt Facebook'ta Mevlüt Bulma grubu vardı. Oradan geldik. Bir ziyaret edelim, yemeğimizi yiyelim dedik. E yapanlardan Allah razı olsun. Bizim için de iyi oldu yani. Hep böyle gider misiniz arada bir? Ya olabildiğince gruptan faydalanmaya çalışıyoruz. Yani genç olduğumuz için de bizim için iyi oluyor. Yemek yemek yan dışarıdan yemek daha iyi. Sosyal medya platformunda güzel bir çalışma. E, tanımadığımız dostlarımız, kardeşlerimiz geliyor. Eee yemeğimiz nasip oluyor onlara da. Güzel bir iş tespit. Allah razı olsun kuranlardan çalışma yapanlardan bu konuda. Ee, karnı aç olan buyurun herkese yani zaten bu bir hayır. Soframız açık. Soframız açık. Akşam yürüyünce <laughs> Buyurun yani buyursunlar gelsinler. Buraya sosyal e, medya aracıyla mevlüt bulma e, grubuyla geldim. Orada denk geldi. Biri paylaşmış buradan. Benim de karnım açtı. Tesadüf de burada yakındı. Dedim ya hazır mevlüt de var. Hem hayırlı olsun diyeyim hem de karnımı doyurayım diye geldim. Çok güzel bir pilotman. Kim yaptıysa, kim vurduysa güzel yani. Aç olanlar, yani dışarıda bir sürü aç insan var. Hiç olmazsa böyle yerlerde bu pilotmamları da kullanarak karnlarını doyurabilirler. Gelsinler, karnlarını doyursunlar. Güzel bir sevap kazanmış olurlar. Paylaşmak güzeldir bunu yapan yani düğün sahibi de olsa, sünnet sahibi de olsa sonuç olarak paylaşıyor. Sofrasını bizlerle paylaşıyor, sokaktaki insanlarla paylaşıyor, eşiyle, dostuyla paylaşıyor. Güzel bir şey yani. Teşekkür ediyorum kendisine.